Herkese merhabalar. Bugün Akvaryum Dunyam kanalında kaya tuzu ve metilen mavisinin faydalarını size anlatacağım. Ee, öncelikle kaya tuzları şu şekilde tablet şeklinde satılıyor. Ee, küçük bir yem aldığınız poşetler içinde on on iki tane bir liraya satılıyor, on on iki tanesi. Ucuz. Ee, bu e, çeşme suyu ya da normal, zaten çeşme suyu koymayın. Hazır sulardaki bakterileri öldürür arkadaşlar. Ee, bundan bu kırk litrelik bir akvaryum. Buna üç tane bu tabletten yeter. Ama böyle bir de küçük akvaryumunuz varsa şöyle, ee, buna da bir bıçak sayesinde şu şekilde tuzu böyle kazarsak onun içine dökmemize yardımcı olur. Buna böyle bir tablet atarsanız balıklarınız ölür arkadaşlar. Çünkü çok tuzlu olacağından yanarlar. Ee, gelelim metilen mavisine. Çoğu arkadaşlar bunu e, beyaz benek hastalığında kullanıyor ama bu beyaz benek hastalığı için değil. Bu içinde yazan reçetesine bakmayın, bu bildiğiniz metilen mavisi. Ee, bundan da bu kırk litrelik bir akvaryum. Buna beş damla yeter. Ama ben şu anda önceden damlattığım için sadece size göstermek için bir damla attım. Bir damla olmadı ama bir şey olmaz. Bu pis bir akvaryumunuz varsa ondaki mikroplar da az azaltır, az gözükür yani. Ee, bunların fiyatları işte bu bir lira, bunlar da üç lira arkadaşlar. Bu benim, bunun içinde de var. üç tane, ben yaklaşık üç aydır bu işi yapıyorum. üç tane kutu metilen mavisi bitti. Ee, bugünlük bu kadar. Bana abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız hangi konuda video çekeceğimi isterseniz ben size video çekerim. Çünkü ben de bu aralar konu bulamıyorum. Ee, çok videom oldu. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Buradan Hüseyin Döner ve Akvaryum Dün-, Akvaryum Dilesi kanalına e, abone olmanızı istiyorum. Onlar zaten yorum atarlar. Onlar kanalda gidebilirsiniz. Ee, herkese teşekkürler benim videomu izlediğiniz için.